Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle bağımsızlık sembollerimizi tanıyacağız. Bağımsızlık sembollerimizi tanımadan önce ülkemizi tanıyalım istiyorum. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir sevgili çocuklar. Ve devletimizin başkenti Ankara'dır. Peki öğretmenim başkent ne demek diye düşünecek olursanız, başkent devletin yasama yani yasa yapan, yürütme yani bu yasaları uygulayan merkezlerinin bulunduğu, devletin yönetildiği merkeze, devletin yönetim merkezine başkent denir çocuklar. Bizim başkentimiz Ankara'dır. Yani bizim devletimiz Ankara'dan yönetilmektedir. Bizler orada bizi yönetecek kişileri oy kullanarak daha önceden seçeriz ve bizim adımıza ülkeyi yönetmek üzere Ankara'ya göndeririz. Bizim başkentimiz olan Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi bulunur çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi bizim oy kullanarak seçtiğimiz meclis üyelerinden yani milletvekillerinden oluşur. Aynı zamanda Ankara'da yani başkentimizde Cumhurbaşkanımız, devlet kurumlarımız, bakanlıklar gibi devlet yönetiminde önemli söz sahibi olan kurumlar bulunur. Peki bağımsızlık sembolleri neyi ifade eder? Bağımsızlık sembolleri çocuklar ülkenin bağımsız olduğunu, kendi topraklarında, kendi yönetiminde yaşadığını belirtir. Kendi yönetiminde yaşamak nedir? Kendisini yönetecek insanları seçebilmek, o yöneticilerin de halkı en iyi şekilde halk adına yönetmesi demektir sevgili çocuklar. Bizim ülkemizin bağımsızlık sembollerine geldiğimizde birinci bağımsızlık sembolü bayraktır sevgili çocuklar. Bizim ülkemizin bayrağı yani Türk bayrağımız kırmızı zemin üzerine beyaz ay ve yıldızdan oluşmuştur. İkinci bağımsızlık sembolümüz İstiklal Marşı'dır sevgili çocuklar. Bizim bağımsızlık sembolümüzdür. Milli marşlar tüm ülkelerin milli marşı vardır ve her bir ülkenin milli marşı o ülkenin bağımsızlık sembolüdür. Bizim İstiklal Marşımızda şairimiz Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızın bestecisi yani müziğini yapan kişi de Osman Zeki Üngör'dür sevgili çocuklar.
Üçüncü bağımsızlık sembolümüz ise para birimleridir çocuklar. Bizim ülkemizin para birimi liradır. Daha küçüğü de kuruş olarak ifade edilir. Dördüncü bağımsızlık sembolümüz anayasadır. Anayasa nedir peki? Ülkeyi yönetecek kişilerin ve o ülkede yaşayan halkın uyması gereken kanunların yazılı olduğu bir kitapçıktır çocuklar. Bütün ülkelerin kendi anayasası vardır ve herkes bu anayasada yazan kanun ve kurallara uymak zorundadır sevgili çocuklar. O yüzden bir bağımsızlık sembolüdür. Sonraki bağımsızlık sembolümüz ülkenin başkentidir. Her ülkenin bir başkenti vardır ve o başkent o ülkenin halkının yönetim merkezidir. Dolayısıyla çok önemlidir. Bizim ülkemizin başkenti Ankara'dır ve bizim bağımsızlık sembollerimizden bir tanesidir. Sonraki bağımsızlık sembolümüz ise ülkenin dilidir. Ülkemizin resmi dili Türkçedir çocuklar. Dolayısıyla bizim bağımsızlık sembolümüz dilimiz Türkçedir. Ancak tabii ki ülkemizde farklı diller konuşan vatandaşlarımız olabilir. Onlar kendi dillerini tabii ki konuşmaya devam edecektir. Ama resmi olarak resmi dilimiz Türkçedir sevgili çocuklar. Sevgili çocuklar, peki bu bağımsızlık sembolleri neden bu kadar önemli diye düşünebilirsiniz. Hatırlayın çocuklar, bağımsızlık sembolü ne demekti? Ülkemizin bağımsız olduğunun bir kanıtıydı. Bu bağımsızlık sembolleri de işte bunu ifade ediyor çocuklar. Bir ülke başka bir ülkenin bağımsızlığını elinden almak isterse öncelikle ne yapar? Bu bağımsızlık sembollerini yok etmeye çalışır. Hatırlayın, filmlerde bir kaleyi aldıklarında ne yaparlar öncelikle? İlk önce o kalenin bayrağını indirirler ve kendi bayraklarını dikerler. Dolayısıyla o kalenin artık bağımsız olmadığını, kendi egemenliklerine, kendi yönetimlerine geçtiğini ifade etmiş olurlar. İstiklal Marşımız da bizim bağımsızlık sembollerimizden olduğu için İstiklal Marşımızı biz söylerken hazır ola geçeriz. Ona olan saygımızı en iyi şekilde ifade ederiz sevgili çocuklar. Yine para birimimiz bağımsızlık sembolümüz olduğu için paramızı çok iyi kullanmalıyız. Yani paramızı yırtmamalı, ona değer vermeliyiz. Tabii ki harcarken de tutarlı, ölçülü ve gerektiği kadar harcamak da aynı zamanda bir vatandaşlık ve insanlık görevidir. Anayasaya gelince, anayasada biliyorsunuz ki o ülkenin yönetimiyle ilgili kanunlar vardı ve başka hiçbir ülke başka bir ülkenin kanunlarına kesinlikle karışamaz. Yani sen şu kanunu yapacaksın, şu kanuna uyacaksın şeklinde müdahale edemez çocuklar. Aksi takdirde o ülke bağımsız olamaz.
Yine başkentler bağımsızlık sembolleri açısından çok önemlidir. O yüzden bir başka devlet bir ülkeyi işgal etmek istiyorsa öncelikle başkentini ele geçirmesi gerekir. Başkenti ele geçirilen bir ülke artık bağımsızlığını kaybediyor demektir. Aynı şekilde konuşulan dil de çok önemli bir bağımsızlık sembolüdür. Dışarıdan yabancı bir ülke, siz kendi ülkenizde benim dilimi konuşmak zorundasınız şeklinde kesinlikle hiçbir ülkeye müdahale edemez. Evet, söylediğimiz gibi bağımsızlık sembollerimiz bizim için çok değerlidir çocuklar. O yüzden bağımsızlık sembollerimize saygı duymalı ve herkesin saygı duymasını sağlamamız gerekir. Ülkemizin bağımsız olarak devam etmesi için bizlere çok önemli görevler düşüyor. Çok çalışmalı, ülkemizi her zamankinden çok daha iyi, çok daha başarılı, çok daha mükemmel bir ülke haline getirmek için elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Bu görev bizlere, sizlere, hepimize düşüyor sevgili çocuklar. Ülkemizi çok seviyoruz. Şimdi sizler de güzelce bunları tekrar edin çocuklar. İyice öğrenin. Sizleri çok özledim. Hepinizi yanaklarınızdan sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın çocuklar.